Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son oyuncuda Cheat Engine'den Reach açıyoruz. İlk başta belirtmek isterim ki bu Cheat Engine Reach'i Leronix'ine ait değil. Eğer Leronix'i yakında fixlenince biz zaten gösteririz arkadaşlar. Açıklamadaki Discord'dan gelebilirsiniz. Vallahi görüyorsunuz şu an video çekerken kasmıyor. Çok acayip geliyor. Vallahi niye böyle mal gibi konuşuyorum bilmiyorum ama gidelim size birlikte. Hemen gidelim arkadaşlar. Ananı sikim ölüyordum ha. Bu arada hile tabii ki de bedava değil. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim ben size. Ananı sikim kasıyor. Gel lan buraya orospu evladı. Arkadaşlar uzun süredir oynamadığım için mal gibi oynuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani. Daha ne olsun arkadaşlar. Ananı sikim vuramadım. Neyse. Evet. Ucube gel buraya. Aferin sana. Evet arkadaşlar yani kısaca böyle. Çok bilgisayarımda yer yok. Her an kayıt gidebilir arkadaşlar. Amına soktuğum evladı. Gel lan buraya. Amına koydum. He, ne oldu sikko? Bu arada arkadaşlar hile kesinlikle bana atmıyorum. Kendim de reportluyorum. Videodan sonra video kayıta gidersek tabii ki de ban yeriz. Hile benim onayım tarafından kanıtlandı arkadaşlar. Leronix değil zaten. Gördüğünüz gibi amına koyduğumuz sığırı nasıl rekt yiyor. Amına koydu. Benim hilem var ama hala jitter yapıyorum. Şimdi daha ne istersin? Gördüğünüz gibi arkadaşlar istesem keserdim. Açıklamadan gelebilirsiniz.